Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta devam ediyorum. Arkadaşlar biraz geç cevap verdim. Semina koymayayım kafana bak. Kavga istemiyorum. Video. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi Semina yanımda, beni gıcık ediyor birazcık. Ama sıkıntı yok. Birazdan dayak yiyecek zaten o. Semina! Düzgündür. Evet arkadaşlar, şimdi burada Minecraft Andorinit'te böyle bir yere girdim. Selam ver Semina. Ne diyorsun lan? <laughs> Selam desin.
Söyleyemiyorum zaten.
Tamam.
Neyse ben
Arkadaşlar burada yeni bir dünya oluşturacağız. Ben şimdi köylü koyacağım birazdan buraya. Oluyor ha Semina. Köylü yazınca geliyor.
Evet, geliyor.
Ama ten rengi olanı alacaksın, tamam mı? Başlıyorum.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Başladı.
Toca Boca'ya devam. Aslında Toca Boca videosu çektim mi ben Sadık Toca Boca videosu?
Ha?
Toca Boca videosu çektim mi?
Evet, çektik çektik. Ama geçenlerde falan yani.
Ha, doğru.
Aa, şöyle bir yaratık buldum.
Bakayım.
Bak.
Onu ben biliyorum. Adını biliyorum ama unuttum. Sadık da var.
Slime yaratığı. <laughs>
Evet, Sadık da var yanında arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar ben bu arada videoya başladım. Bütün lan iki tane arkadaşlar, ben nasıl? Beynim error verdi.
Neyse bunu almayacağım.
Lan hayır, yavruladı bunlar.
Şimdi <laughs> karakterimiz bunlar okula gideceğiz bu arada.
Mahmut. Mahmut karakteri biz.
Yeah.
Tamam özür dilerim, kusura bak. Nasıl?
Neyse bu arada vlog gelebilir. Burası birazcık dağılmış çünkü en son bayağı bir oldu oynamayalı. Bu arada abiyle işte küçük kız kardeşleri çekiyorum. Ama <laughs> ben bunların maalesef ki unutmuşum. Buraya ne koyacağım? Heh, şunu koyacağım.
Bilmem. Üf ya, burada anca şeyler var kanka.
Ne?
Söyle yaratıklardan köyleri öldürüyor mu bunlar?
Hiç bilmiyorum. Ama köylüleri şey yapma ya.
Kanka nasıl? Ne?
Ne onun adı?
Bekle bir tane deneyeceğim köylüyü öldürecek mi diye.
Evet, denersin.
Bunu arkadaşlar ben şeyden aldım, okuldan aldım.
Yani. Aha şimdi.
İkinci katta şey var.
Yok kanka bir şey yapmıyorlar. Lan göz.
Kanki ben neyden bahsediyorum? Sen neyden bahsediyorsun?
Tamam kanka. Allah sen yaz. Ha bunlarla ne ara takas yap. Pardon. Pardon köylü bey. Köylü bey. <laughs> Köylü bey. Köylü bey'e selamlar.
Neyse bunları elimizden çıkartalım. Bunlar iki abiler, bunlar kardeş.
Allah Allah.
Neyse.
Ben buraya gökdelen yapacağım arkadaşlar. Burada.
Bu böyle içi
Semina zenginliği görüyor musun? Gökdelen yapıyorum.
gökdelen ne?
Ha, Semina yeni doğdu şu anda arkadaşlar. Gökdelenin ne oldu? Gökdelen. Uçan bir şey.
Söyleyemiyorum.
Ay, tövbe, <laughs> uçan bir şey ne alaka gökdelen? Ben niye gülüyorum duruyorum?
Bu kızın şeyi.
Evet arkadaşlar şimdi <laughs> ne gülüyorsun ya? Evet arkadaşlar. Ulan reklamınıza başlayacağım ya. Video çekin.
Avantajlı bir fiyatı, harika hediyeleri de var.
Sadık'ın delirmesi peki.
Arkadaşlar az önce kendisi deliriyordu. Ben aynı sözü deyince bana Sadık diyordu. <laughs> Ne oldu? Ne gülüyorsun? Çok mu komik?
Hı hı. Çok komik.
Tamam kanki gülek. Tövbe estağfurullah.
Ben seni güldüreceğim şimdi. Nasıl güldüreceğim?
Tamam Semoş bak. Videoda kavga istemiyorum. Tamam mı?
Hı.
Pardon arkadaşlar bize.
Oo bak Minecraft oynayabiliyoruz.
Nasıl?
Bak. Bilgisayarda Minecraft.
Ne lan o Minecraft? Ha doğru. Oynasana.
Ne?
Oynar mısın bizim için?
Aslında Minecraft videolarım vardı ama sonra
Lan gitsin. Bak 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 başım.
Sadık'ın delirmesi şaka mıdır?
Lan sus lan. Semina ne demiş? Şaka mı diyoruz? Semina'nın bak Semina. Az önce ne dedim ben videoda kavga yapmak dedim.
Hı hı.
Değil mi? Hayır bir. Allah belanı.
Crazy boy.
Ne diyorsun lan? Chris kim?
Crazy boy. He?
Chris kim?
Crazy boy ne demek biliyor musun?
Ne?
Köylü demek.
Pardon arkadaşlar yani duyduysanız pardon.
<laughs>
Ha, duymazsınız. İngilizce şarkı söyleyebilsem sen hoca.
Keşke.
Sesten.
Çok güzel olur.
Sanki <laughs> sanki videodaki izleyenler İngilizce bilmiyor.
Sanki diyor.
Ya arkadaşlar bilenler varsa yoruma yazsın.
Azerbaycanca da söyleyebilirsin.
Evet. Biliyorum aslında yani. Semoş. Ha ben Semoş niye diyorum? Arkadaşlar bu videoya kaç beğeni lan? Geçen YouTube'a çok girmedim. O yüzden bakamadım beğenilerinize. Arkadaşlar bu videoya eğer ki 40 beğeni gelirse 40 beğeni kaç beğeni olsun lan? 50 olsun arkadaşlar, az. 50 beğeni atarsanız yani Car Simulator 2'de çok çılgın bir şey yapacağım. Çok çılgın. Semina. Bir şey mi dedin abicim?
Ne abicimden bahsediyor?
Tamam kankacığım. Ben senden büyük.
Aynen.
Şaka şaka. Aynı yaşlıyız canım.
Hı.
Neyse be, bunun ne <laughs> anlamı var? Videodan ne alaka yani videoda? Lan bak inmek.
Neyse şimdi arkadaşlar
Tek attım.
ben size oda turu yaptıracağım.
Ben.
Burası birazcık çirkin oldu.
Sen gübürtme.
Böyle.
Koyarım kafana bak. Bak yaratık sümüklü şey.
Senin küçük şey.
Küçük şeytan sümüklü çocuk. Efekan. Tövbe estağfurullah. Kanka ben sence kimden YouTuber'lığı kimden yani kime baka baka YouTuber'lık yaptım ben?
Mete Karagil'den.
Kimden heves aldım?
Mete Karagil'den.
Ya doğuşumu biliyor bu kız. Ne zaman doğdum ben?
<laughs> Bilmiyorum.
Ağustos'un 26'sı. Biliyor musun canım?
26'sı olamaz. Şu anda 26 yılındayız.
<laughs> 2026 demiyorum. Ağustos'un 26'sı diyorum.
Ben şey bir anda şu anda dur.
<laughs> Arkadaşlar Semina beyni gitti şu anda. Neden biliyor musunuz? Çok çalışıyor çünkü değil mi ya? Ama kızım benim. Kanki kötü bir şey değil ki o. Değil ki kanki. Ne? <laughs> Arkadaşlar.
Ay ben odama <laughs> odasından bahsettim ben.
Şimdi lan çık. Arkadaşlar ben niyeyse 2 dakikalığına bile <laughs> gökdelen yapabiliyorum.
Tabii.
Kökdelen. <laughs> Kökümüz, kökü. Ağaçın kökü. <laughs> Gel sen kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ya.
<laughs>
Hayat şaşırtır hep zaten.
Nasıl? Yok kanki, ben şaşırtmıyor. Neden? <laughs> Meay. <laughs> Arkadaşlar köyde şöyle bir ses çıkarıyor. Aa. Seminer niye şöyle bir ses çıkarıyor? Aa, tadı.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Videodan sonra ben sana bedelini ödeteceğim.
Tamam kanki, özür dilerim. Tamam kanki. Ama o kötü bir şey değil. Neden biliyor musun? Sen o şakasına söylüyorsun. O komik bir şey değil. Kötü bir şey de değil.
Ben seni güldüreceğim şimdi.
Senin bak. Kötü bir şey demiyoruz işte ya.
Kötü bir şey değil.
<laughs>
Neyse. Ya beynim gitti.
Evet. May I? May I?
Ya ben
Abi akşam oluyor ya. İskeletler gelmez umarım. May I olur sonra.
aynen gel.
Hayal şaşırtır.
PKXD'de girdiğim şey sana anlatmıştım ya. Dili o ya. Hayat şaşırtır hep zaten.
Lan dişim mi kanıyor senin?
Ne?
Böyle. Yok görmemiş. Arkanda örümcek var.
Çok korktum.
May I? <laughs> Arkadaşlar aslında böyle bir bak. Bak şaka. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Akşam oluyor.
Yemezler seni, korkma.
Yaratıcılıktayım. Semina. <laughs> Anladın mı canım? Aferin. Bir daha yapmayacağın söz ver. Aferin. Yaparsan yani sözün gidiyor.
Yap, biliyorum. Allah'ım inşallah kız arkadaşım gelmez. Amin.
Şaka şaka. Çok şaka.
Geliyor uçan tekne.
Az önce söz vermemiş. Ya hayal şaşırtır. Köylü koyacağım, bakalım ne yapacaklar. Şunun karşısına bir köylü koy. Bak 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 köylü. Meğer köylü. Meğer köy. <laughs> Ne diyorum lan? Lan bunlar kafası gidik. Karşısında köylü var. Meğer.
Böyle yaparız her.
Ha, arkasına dönüyor.
Crazy boy, crazy boy evimizi böyle yapıyoruz.
Gerizekalı. Pardon.
Tabii.
Ne tövbesi lan? Ok geldi bana.
Ok geldi bana.
Şaka mıdır?
Ölmezsin, ölmez.
Şaka mıdır?
Ölmezsin.
Lan öleceğim değil. Arkadaşlar bu bölümde
Allah.
ne yapacak?
Diyecek bir şey bulamaması.
Unuttum. Ha, bu bölümde dünya oluşturacağım ve oraya köylüler koyacağım. <laughs>
<laughs>
Köylülerin evinde bir tane merdiven bloğu var. Çalışma masası, fırın, olma yerine, masa, yemek olmasına olmamasına göre onlar buğday ayar.
He.
Yemeği silelim bu videoda. İşte neydi? Ha, unuttum sözümü. May I, may I, may I, may I. Ha, geldim. Ve onlar olmuyor. Sadece yatak ve bir tane blok yani. Bir blok yani. Bildiğim blok. May I? May I block.
Neyse arkadaşlar, şimdi postaneye gidiyoruz. Postane.
Postanede ne yapıyorsun Semoş?
Yanlış söyledim.
Canım.
Yeni bir şeyler alıyorum.
Ha?
Evimi dolduruyorum.
Ha.
Yani yanlış söyledim.
Hmm. <gasps> Yaptım. Yaptım. Bak böyle ya. Böyle yapıyorsun. <laughs> Gururlandım şu anda.
O ne?
Üst katı yok lan buranın.
Ev mi yaptın? Ev mi yaptın?
Bu kadar büyük ev oluyor mu biliyor musun? Gökdelen! Sadık gökdeleni. Sadık Bey'in gökdeleni var. Bizim eski köyde ne vardı biliyor musun?
Ne?
Ben yazmıştım Sadık Bey'in önünde. <laughs> Evi önde. Sadık Bey önde mi? Tövbe estağfurullah.
Tövbe.
Ne diyorsun?
Bu arada en son hani hayatta kalmadı Minecraft oynuyorduk.
Hmm.
Benim evimde iskeletler vardı.
<gasps>
<gasps> Tabii.
Kanki ne diyor? Lan ters döndü. May I?
Aa, bu çok güzelmiş.
May I? Tamam. Çok mu güzel?
Benim her şeyi beğenme seviyesi. Sen burada değilsin bak. What is your oğlum?
What is your mi? O ne lan? O ne lan? O ne? Ne?
Sadık.
Ne?
Bedelini ödeyecek.
Ben mi?
Videodan sonra sen.
Niye?
Yapıyorsun ya.
Ben yapmıyorum sana. Sana yapmıyorum. May I sana yapmıyorum.
Bana.
Sana yapmıyorum.
Ben neyden bahsediyorum?
Sana yapmıyorum ya işte.
Şimdi kafana koymayayım ben. Pardon. Pardon arkadaşlar. Hemen kavga etmeyeceğiz diye söz vermemiş miydik? Ya hayat şaşırtır hep zaten.
Aa, bu kamerayı alacağım. Bunlar YouTuber olacakmış. İşte abileri kızlara kışkırtma çekiyormuş. Daha da biraz <laughs> daha da anlatırsam dilim tutmayacak.
Benim karakterim şaka mıdır?
Crazy girl. Aa,
Ne kanki? Güzelmiş. Ne kanki? Ne güzel. Meğer ne güzel.
gözlüğü çok beğendim.
<gasps>
Köylerin sesi. <gasps>
Ha.
Oo.
Baba. Meow. Kediler seni meow meow.
Görün.
Hasabı Allah rızası için.
Duman ne oldu biliyor musun? Ne yaptı biliyor musun Duman?
Ne oldu? Ne oldu?
Annemin çiçeğini yedi.
Ne?
Annemin çiçeğini yedi.
Duman.
Hı.
Tövbe. Evde yaratık mı besliyorsunuz? Yoksa minnacık bir kedi mi?
<laughs> Ne minnacı oğlum? Kocaman.
Hayvan kadar mı?
He?
Hayvan kadar. Arkadaşlar bu arada o obez. Çok şişman.
Evet.
Uyuyor sadece.
Belki bir senedir bizdedir diye düşünüyorum.
Oha. Tövbe. Pardon arkadaşlar.
Oha dedikten sonra çaresiz.
Bazıları küfrediyor.
Evet.
Biz etmiyor.
Mesela Erovnik küfür ediyor.
Yani. Sen hoş değil mi? <gasps> Yana oldum bile yani.
Ne?
Yeni doğman mı? Biri girdi benim dünyama.
Aa. Bakayım.
Biri girdi işte.
Abi ben niye göremiyorum?
Mea işte. Mea.
Aa, bu işte abilerim
<gasps> Kanka ne öyle bir şey? Lan bütün koyluları öldürmüşler.
Köylüler.
Koylu.
Koyunlar mı köylüler mi?
Koylu. Pardon. Sorry, sorry. I'm sorry. I'm sorry. Mina, ne haber aslında? Pardon. İşte almayayım ben onu elime. Arkadaşlar duyduysanız o gerçek değil. Şakasını diyor mu? Duyduysanız yani gerçek değil. Video.
Yani duyduysanız arkadaşlar gerçek değil. Ben ona diyorum ki Semoş yapma dedim. Yani duyduysanız yanlış duymuşsunuzdur. Çünkü ben öyle bir şey yapmam. Duyuyorsanız diyorum. Arkadaşlar. Kazmış.
Ay bu çok güzel.
Ne? Bak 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 bak. Bakayım.
Bak yılbaşı ağacını süsleyebiliyor. Çok güzel.
Bende de var ondan.
Ama sen koca koca oynamıyorsun ki.
Vardı işte.
Ben ne diyorum bilmiyorum.
Ben ne diyorum acaba?
Neyse bu kadar hediye yeter. Hatta çok bile.
Çok mu?
Aa dur ben bir de bunu alacaktım. Bunu alacaktım, bu gece parlıyor.
Kara kedi gireceğime aramıza. Şöyle. <laughs> Benim dansım şaka. <laughs> Tövbe. Ne biçim bakış o? Altımı ettim pardon arkadaşlar. Pardon. Semo saat kaç? İyi ki de annen hala gelmedi almaya. İyi ki de.
2
289 mu? <laughs> 289 TL Semoş'un.
Dur 5'im. <laughs>
Başışkon mu?
Kafam yandı.
Hayal şaşırtır hep zaten.
2 2.51.
2.51 mi? Ne 2.51'i?
Bir dakika, ben bu karakterleri getirmemiştim. Neyse. Bu çok tatlı arkadaşlar.
Allah Allah.
Ya, burayı
Köylü evi çok minnak olmalı. Dur.
evet.
Bir kapı. Kapışkom nerede? Kapışkom mu? Tövbe estağfurullah. Tövbe. Bak, bak Semoş. Ne biçim gözüküyoruz biz biliyor musun? Yani işte. Geçenlerde öyle oldu.
Ya ben burayı neyle hata yaptım?
Ne oldu canım? Ne oldu?
Boğularak.
Pardon. Abişkom, köylü abiler.
Aa böyle.
Köylü evi bakın arkadaşlar böyle olur.
Küçük.
Üstü yok lan. Ama ben aşırı küçük yaptım. Arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar bir şey oldu.
Arkadaşlar ay, bir sıkıntı oldu arkadaşlar.
Hemen geldik arkadaşlar.
Pardon. Tövbe estağfurullah. Kanki ben içimden çok kötü bir şey derim. Pardon. Yani çok da kötü bir şey değil. Burada bir köylü ölür. Aha. Hayır, şaşırtır.
Hayat şaşırtmaz hip zaten.
Hiç mi?
Hip.
Hiç mi?
Hayır, hip.
Hip. Hep. Hepçi. Rapçi. Hep mi?
Hip.
Hepçi.
Hip diyorum.
Rapçi.
Rapçi diyor Allah'ım.
Lepçi. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Sen niye kapanmıyor? Arkadaşlar bu niye kapanmıyor? Bu içine telefon.
Efendim kanka, efendim.
Ben illa bunu kapatmam mı lazım?
Bir dakika arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen uçtuk, kar yağıyor bize, kar. Arkadaşlar Semine uçtu. Birazdan çıkacağız. Semine! Kanka. Sarıldım. Arkadaşlar pardon, ayağımı kırdım. <laughs> Arkadaşlar çok mutluyuz ya.
Arkadaşlar. Ama ben
Yarın da kalacak ama. Umarım oturur sandalyeye.
bilmiyorum. Bu arada zaten sen hava durumuna bakarsan saat
<laughs> Bakmışım. Bakmışım.
6'da mı 5'te mi ne kar yağıyordu.
<gasps> Sen kalbim.
Ben kalbim duracak şimdi.
Yes! Arkadaşlar çok mutluyum. <laughs> Duygulandım kanka.
<laughs> Ben de.
Gibi arkadaşlar çarşamba günü yılbaşı ve kar yağacak. Öldün pardon arkadaşlar. Sen, kanka iyi misin?
He.
Ay şaşırdın hep zaten. Ev çok güzel, tamamladım ev. Koma. Yani köy. Ya köylünün evinin üstü. Kafa diş.
Neyse. Arkadaşlar bu arada biz bir ara oynamayabiliriz. Çünkü çay içeceğiz.
İçecek olacak. Ha doğru şey.
Evet.
Sıkıntıdan dolayı. Arkadaşlar bu arada kanka 23 dakika oldu mu sende?
Ekrana dökülür tabii. Ben de 22 dakika.
Ha, bende bir dakika çok. Arkadaşlar ve oluşturamadım. Eğer beğeni atarsanız Car Simulator 2 ile bunu yapıp sonra Car Simulator 2 yaparım. Ve görüşürüz.